Merhaba arkadaşlar. Size kısa bir öykü okuyacağım. Öyküdeki cümlelerden ikisinde bilerek mantık hatası yaptım. Yapacağınız iş o iki cümleyi bulmak ve neden mantıksız olduklarını alttaki yorum bölümünde açıklamak. Şimdi öykümüze geçiyorum. Şöyle. Şehirdeki bilim ve teknolojiyle ilgili en büyük radyo istasyonu Radyo Gelecek, her gün yeni keşiflerden, çığır açan icatlardan, bilim dünyasındaki yeni gelişmelerden söz ediyordu. Ancak bir sabah insanlar radyolarını açtığında şöyle bir duyuruyla karşılaştılar. Yayınımız bir gün süreyle geçici olarak durdurulmuştur. Bunu duyan herkes şaşkına dönmüştü. Öyle ya, yayın neden durdurulmuştu? Teknik bir aksaklık mı vardı? Yoksa verilmiş bir karar mıydı bu? Sebebi ne olursa olsun şehirdeki bilim insanları, televizyon yayıncıları, mühendisler, radyo yayıncıları ve meraklılar bu duyurudan hoşlanmamışlardı. Sonuçta o gün hiçbir bilim ve teknoloji haberi yayınlanmadı. Hiçbir tartışma yapılmadı radyoda. Neyse ki ertesi sabah yayın tekrar başlamıştı. İlk duyulan ses de ünlü bilim insanlarımızdan Profesör Selim Akçasaz'ın sesiydi. Profesör Akçasaz şöyle diyordu. Bilim ve teknoloji konularında hatada ısrar edilmez. Ama bakıyoruz bazı yanlış bilgiler sürekli tekrar ediliyor. O neden nedir ki durup düşünmek, hatalarımızı analiz etmek için yayınımıza bir gün ara verdik. Çünkü bilimde ilerlemek için önce hataları görmeliydik. Profesör Akçasaz'ın bu sözlerini duyanlar biraz duraksamışlar da ama daha sonra anladılar ki hata gibi görünen kesinti aslında bir öğrenme süreciymiş. Radyo Gelecek o günden sonra hatalarıyla yüzleşerek doğrulara ulaşma yolunda daha hızlı gelişmeye ve geleceğin en başarılı radyosu olma yolunda emin adımlarla ilerlemeye başladı.
Öykümüz burada bitiyor. O cümleleri bulamadıysanız, yani mantıksızlık taşıyan o iki cümleyi bulamadıysanız sakın üzülmeyin. Sadece biraz düşünün, hatta çokça düşünün. Zaten amacım da düşünmeyi sevdirmek ve teşvik etmektir. Zira unutulmamalı ki her yenilik, her icat ve her eylem düşünmekle başlar. O olmazsa diğerleri de olmaz. Ve son not. Mantıksızlıkları ilk bulan 3000 lira para ödülü kazanacak. Ödül, Instagram hesabım olan Salim Koçak 1919 aracılığıyla vereceğiniz banka hesabınıza havale edilecek. Haydi kolay gelsin.